Madde ve alkol bağımlılığı nedir?
Bağımlılık, biyolojik, psikolojik ve sosyal etkenlerin bir araya gelmesiyle oluşan kronik bir hastalık. Kişi zarar görmesine rağmen madde veya davranış kullanımı kontrol edememeye başlıyor bir süre sonra. Başlangıçta isteyerek başlasa da zamanla kontrolünü kaybediyor ve kullanım zorunlu bir hale gelmeye başlıyor. Beyinde yargılama, karar verme, hafıza ve davranış kontrolü gibi alanlarda değişiklikler meydana geliyor ve bu değişiklikler düşünce, duygu ve davranışlarda bozulmalara yol açıyor.
Madde ve alkol bağımlılığının belirtileri nelerdir?
Belirtiler arasında madde veya alkol kullanımını kontrol edememe, kullanım sıklığında ve miktarında artış, maddeyi temin etmek için aşırı zaman harcama, başarısız bırakma girişimleri ve yoksunluk belirtileri yer alır. Ek olarak sosyal ilişkilerde kopukluk, mesleki performansta düşüş, dürtü kontrolünde zorluk ve maddeye dair tekrarlayan düşünceler de dikkat çeker. Araştırmalar erken tanının tedavi başarısında kritik olduğunu belirterek bu belirtilerin zamanında fark edilmesinin önemine işaret ediyor.
Beyin ve bağımlılık ilişkisi nedir?
Bağımlılık bir beyin hastalığıdır. Beynimizde eyleme geçmeyi teşvik eden, git ve riskleri engelleyen dur mekanizmaları bulunur. Bağımlılıkta dur zayıflar, git baskın bir hale gelir. Bu durum kişinin düşünmeden hareket etmesine, risk almasına ve kararlarında bozulmalara yol açar. Bir kereden bir şey olmaz veya istediğim zaman bırakabilirim gibi düşünceler bağımlılığın sürdürülmesine yol açıyor. Suçluluk, pişmanlık ve karamsarlık bu süreçte artıyor. Kişi bu duygulardan kaçmak için tekrar bağımlı olduğu madde veya davranışa yöneliyor. Ancak bu sadece geçici bir rahatlama sağlıyor. Dikkat ve hafıza da etkileniyor. Bağımlılıkla ilgili uyaranlara kişi aşırı derecede odaklanmaya başlıyor ve yine bağımlılıkla ilgili olumlu anılar ön plana çıkmaya başlıyor ve bunları zihinden uzaklaştırmak güçleşiyor.
Bağımlılık bir irade meselesi midir?
Bağımlılık irade eksikliğinden ziyade beyindeki kontrol mekanizmalarının bozulmasıyla ilgili bir hastalık. Beynin dur bölgesi bağımlılık geliştiğinde doğru bir şekilde çalışmamaya başlıyor. Bu da kişinin madde kullanımını durdurmasını zorlaştırıyor. Bağımlılığı sadece irade ile açıklamaya, aşmaya çalışmak, frenleri bozuk bir aracı durdurmaya çalışmak gibi. Ne kadar dikkatli olursanız olun, frenler çalışmadığında aracı kontrol etmek mümkün olmaz. Benzer şekilde bağımlılık da beyindeki ödül sistemi ve kontrol bölgelerindeki işlev bozuklukları nedeniyle kişinin kendini kontrol etmesini zorlaştırıyor. Bu yüzden bağımlılıkta mücadele sadece irade meselesi değil, bilimsel temelli tedavi ve profesyonel destek gerektiren bir süreç.
Alkol ve madde bağımlılığı nasıl başlar?
Bağımlılık genellikle deneysel kullanım ile başlar. Birey maddeyi denemeden önce merak ve korku hisseder. Merak kullanımı teşvik ederken korku bunu engellemeye çalışır. Bir kereden bir şey olmaz düşüncesiyle yapılan ilk deneme bağımlılık döngüsünün başlangıcı olabilir. Ergenlikte artan risk alma eğilimi, akran baskısı ve travmalar kullanımın başlamasında etkili olabilir. Zamanla düzenli kullanıma dönüşen bu süreç biyolojik yatkınlık, çevresel stres ve psikolojik faktörlerle hızlanır. Erken farkındalık ve müdahale bağımlılığın kronikleşmesini önleyebilir.
Bağımlılığın nedenleri nelerdir?
Bağımlılığın ortaya çıkışında genetik yatkınlık, beyin kimyasındaki değişimler, psikolojik sorunlar ve çevresel etkenler önemli rol oynar. Aile öyküsü, travmalar, stres, depresyon ve anksiyete madde kullanımını tetikleyebilir. Araştırmalar aile yapısı, ebeveyn tutumları, sosyokültürel çevre ve riskli arkadaş seçimlerinin bağımlılık gelişiminde etkili olduğunu gösteriyor. Sağlıksız baş etme mekanizmaları bireyin bağımlılığa yatkınlığını artırabilir. Bu nedenle bağımlılığı anlamak ve önlemek bireyin çocukluk döneminden itibaren çevresel faktörlerle birlikte ele alınması önemlidir.
Bağımlılıkta kişinin tedaviye başvurmasının önündeki engeller nelerdir?
Bağımlı bireylerin tedaviye başvurmasını damgalama, korku ve inkar zorlaştırabilir. Değişime yönelik korku bireyin çıkış yollarını kapatırken kendini yetersiz hissetmek tedavi motivasyonunu düşürebilir. İnkar ve utanç yardım aramayı geciktirirken toplumun olumsuz yargıları sosyal desteği zorlaştırabilir. Aile içi iletişim sorunları da süreci sekteye uğratabilir. Bu engelleri aşmak için bireysel terapi, motivasyonel görüşmeler ve aile destek programları gibi psikolojik ve çevresel müdahalelerin bir arada uygulanması önemlidir.
Bağımlılığın tedavisi mümkün mü?
Evet, bağımlılık tedavi edilebilir bir durumdur ve multidisipliner bir yaklaşım gerektirir. Burada önemli olan nokta kişinin bu tedavi istemesidir. yüzde yüz bir motivasyona gerek yok başlangıç noktasında. yüzde on motivasyonunuz dahi olsa ilk adımı atabilirsiniz. Bağımlılık tedavisi bir ekip işidir. İlk adımı attığınızda değişim meydana geldikçe motivasyon da artmaya başlayacaktır.
Bağımlılık tedavisinde hangi yöntemler kullanılır?
Tedavi süreci bireyin ihtiyaçlarına göre şekillendirilir ve psikoterapi, ilaç tedavisi, sosyal destek gibi çeşitli yöntemleri içerir. Tedaviye olan motivasyon ve uyum başarının kritik unsurlarıdır. Bilişsel davranışçı terapi, motivasyonel görüşmeler, on iki adım programları, grup ve aile terapileri gibi yöntemler bireyin düşünce yapısını ve tetikleyicileri fark etmesine yardımcı olur. Özellikle aile ve grup terapileri sosyal desteği güçlendirerek tedavi sürecini olumlu yönde etkiler.
Bağımlılıktan kurtulmak için grup terapisi etkili mi?
Grup terapisi bağımlılık tedavisinde etkili bir yöntemdir. Çünkü bu süreçte kişiler sosyal izolasyon yaşamaya başlarlar. Bağımlı olmayan arkadaş çevrelerinden, ailelerinden uzaklaşmaya ve daha çok içe dönmeye ve izole olmaya doğru giden bir süreçtir. Bu sebeple benzer sorunları yaşayan bireylerin bir araya gelmesi, deneyim paylaşımı yapmaları ve karşılıklı olarak birbirlerine destek sağlamaları tedavi sürecinde olumlu katkı sağlıyor. Grup içinde kurulan dayanışma, bireylerin yalnız olmadığını hissettiriyor ve yeniden kullanım riskini azaltıyor. Grup terapisi sosyal becerilerin gelişimi ve motivasyon artışında önemli rol oynamaktadır.
Bağımlılıkla mücadelede profesyonel yardım almak neden önemlidir?
Tedavinin başlarında aşerme ve yoksunluk belirtileri görülebilir. İlaç tedavisi semptomları hafifletirken uzman desteği olmadan bırakma girişimleri süreci zorlaştırabilir. Araştırmalar profesyonel müdahalenin bağımlılığın ilerlemesini durdurmada ve yaşam kalitesini artırmada etkili olduğunu gösteriyor. Bağımlılık kronik bir hastalık ve bilinçli bir şekilde yönetilmesi gereken bir süreç. Tıpkı şeker hastalığında sağlıksız beslenmenin şekeri yükseltmesi gibi bağımlılık da tetikleyicilerle nüksetme riski taşır. Bu nedenle tedavi sürecinde profesyonel destek almak kritik bir rol oynar.
Bağımlılığın önlenmesi için hangi adımlar atılmalıdır?
Önleme stratejileri bireylerin madde kullanımına başlamasını önlemeyi hedefler. Bu kapsamda okullarda ve toplumda farkındalık arttırıcı eğitim programları, risk altındaki gruplara yönelik erken müdahaleler ve ailelerin bilinçlendirilmesi büyük önem taşır. Sağlıklı yaşam becerilerinin desteklenmesi, bireyin stresle başa çıkma yeteneğini geliştirerek risk faktörlerini azaltır. Araştırmalar, önleyici çalışmaların özellikle genç yaşlarda başlamasının uzun vadede etkili olduğunu belirtir.
Aileler bağımlı bireye nasıl yaklaşmalı?
Bağımlılık yalnızca bireyi değil, ailesini de derinden etkiler. Aileler suçluluk, öfke, kaygı ve umutsuzluk gibi duygularla başa çıkmak zorunda kalabilirler. Ve bu duygular ailelerin bağımlı bireye karşı daha suçlayıcı, cezalandırıcı, baskıcı bir tutum sergilemesine sebep olabilir. Fakat e, bu tarz tutumlarla birlikte bağımlılık şiddeti artabilir, bağımlılık üzerindeki riskler artabilir. Bu sebeple aileler suçlayıcı ve yargılayıcı tutumlardan e, kaçınarak e, çözüm odaklı, anlayışlı ve sabırlı olmalıdır. Bu yaklaşım bağımlı bireyin tedavi sürecine olumlu katkı sağlar. Ailelerin de kendi sınırlarını belirleyerek profesyonel yardım almayı teşvik etmeleri önemlidir. Bağımlılıkla mücadelede yalnızca birey değil, aileler de destek almalı. Aile içindeki iletişimi güçlendirmek ve duygusal yükü hafifletmek için bireysel veya aile terapisi gibi destekleyici hizmetler büyük fayda sağlar.
Bağımlılık terapisi ne kadar sürer?
Bağımlılık tedavi süresi kişinin bağımlılık şiddeti, bireysel özellikleri ve tedaviye verdiği yanıta bağlı olarak değişkenlik gösterir. Arınma süreci genellikle birkaç hafta sürerken rehabilitasyon ve uzun dönemli takip programları daha uzun sürelidir. Genellikle beynin bir miktar düzelmesi üç ay sonra gerçekleşmeye başlar. Tam düzelme on iki ay gerektirir. Bu on iki aylık süre içerisinde süreklilik, düzenli izleme, tedavinin kalıcılığını sağlamak açısından kritik bir öneme sahip. Araştırmalar tedavide sürekliliğin ve multidisipliner yaklaşımların önemini vurgulayarak bireyselleştirilmiş planların nüks oranını azaltabileceğini ifade eder.
Bağımlı olduğumu nasıl anlarım?
Bağımlılık, kişinin madde kullanımını kontrol edememesi, alkol madde miktarında artış, kullanmadığı zamanlarda ortaya çıkan yoksunluk belirtileri, terleme, titreme, sinirlilik, huzursuzluk gibi ve sosyal mesleki işlevlerde bozulma gibi işaretlerle kendini gösterir. Eğer birey madde kullanımına dair tekrarlayan düşünceler, yoğun istek ve kullanım nedeniyle yaşam kalitesinde ciddi düşüşler yaşıyorsa bağımlılık ihtimali söz konusudur. Erken farkındalık, profesyonel değerlendirme ve aile desteği durumun ciddiyetini anlamada ve müdahalede önemli rol oynar. Bireyin kendi davranışlarını gözlemlemesinin yanı sıra çevresindeki kişilerden gelen geri bildirimlere dikkat etmesi önemlidir.